Burası öyle bir yer ki gerçekle kurgu kol kola gezer. Ne tam rüya, ne tam uyanıklık. Her cümle biraz şüphe, biraz kanıt içer. Evdeki aynaya gece vakti neden bakılmaz? Ters dönen bir sandalyenin ardında hangi sır saklanır? Nazar mıydı gerçekten bardakları kıran? Yoksa mikrodalgadaki titreşim mi anlatır? “O köyde geceleri bir çocuk ağlarmış” dediler. Biz dinledik. Sonra fizikle yorumladık. "Cin çarptı" dediler. Biz beynin bilinçaltıyla konuşturduk. Ne yalnızca korku satar burada, ne de yalnızca bilgi verilir. Biz inandığımızı öğretmeyiz ama duyduğumuzu düşündürürüz. Biz öyle biliyoruz. Bir anlatıdan fazlası, hikayelerle örülmüş eski bir atlas. Kimi zaman Mezopotamya'da bir tanrı sözü, kimi zaman modern çağda bir bilim klasiği. Evde neden 3 defa tıklanır kapı gece? Bir çocuğun çizdiği resimde neden hep aynı figür? Kayıp bir günlüğün sayfalarında unutulmuş semboller ve beynimizin göremediği diğer bir boyut. Biz bunlara “ya öyleyse” gözüyle bakarız. Her bölüm bir yolculuk, kimi zaman bir mezar taşına, kimi zaman bir laboratuvar kaydına, bazen de annenin yıllar önce söylediği eski bir öğüte. Çünkü biz ne tam bilimciyiz, ne de hurafelere esir. Aradaki o ince çizgideyiz. Ve sen izlerken bir an durup düşüneceksin. Ya gerçekten de böyleyse? Hoş geldin. Burası bizim evimiz. Çünkü biz öyle biliyoruz.